Irak'ın aydınlık yüzü Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese mutlu akşamlar. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Önce özetler, ardından detaylarla devam edeceğiz. Yeni kabineye güven oyu için düzenlenecek oturum tartışmalara yol açtı. Bu kapsamda Parlamento Başkanı Muhammed El Halbusi, hükümeti kurmakla görevlendirilen Muhammed Tevfik Allavi'nin kurduğu yeni kabine parlamentoda güven oyuna sunulmadan önce bakanların isminin açıklanması gerektiğini, aksi takdirde oturumun düzenlenmesinin mümkün olmadığını belirtti. Kerkük Kalesi'nin bitişiğinde tarihi kuş pazarı birbirinden değişik türdeki kuşlarıyla Kerküklülerin ilgi odağı alıyor. Cuma ve cumartesi günleri Kerküklülerin vazgeçilmez adresi olan kuş pazarını sizler için gezdik. İşte kuş pazarının en çok satılan kuşları. Dışişleri Bakanlığı'ndaki atamalarda haksızlıklar ortaya çıkarıldı. Parlamento Başkan Yardımcısı Hasan El-Kabi, Dışişleri Bakanlığı'ndaki atamaların büyükelçi ve öğretim görevlisi çocuklarının yanı sıra diğer bakanlıklardaki memurları kapsadığını ortaya çıkardı. El-Kabi, Dışişleri Bakanlığı'ndaki insafsız atamalarla ilgili soruşturma komisyonunun kurulacağını belirtti. Türkiye Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan Rusya ile karşı karşıya gelme niyetimiz yok açıklaması geldi. Akar, İdlib'de yaşanan gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Rusya ile görüşmelerin devam edeceğini ve Soçi mütabakatının esas alınacağını belirten Akar, Rusya ile karşı karşıya gelme niyetimiz yok dedi. Osmanlı yadigarı çayhane geleneği Kerkük'te devam ediyor. Kadim Türk yurdu Kerkük'te Türkmen erkekler Musalla Gazinosu'nda dede yadigarı bu geleneği hoyratlarla, türkülerle süsledikleri akşamlarda çaylarına maziyi katıp içiyorlar. Bu güzel haberle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Geçmişten Günümüze programından herkese merhaba. Türkmeneli Televizyonu izleyenlerini en kalbi duygularla, sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz efendim. Bugün Ramazan ayının en güzel ibadetlerinden biri olan oruç ibadetinden bahsedeceğiz. Kiminle? Her zaman olduğu gibi Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Onat Hocam'la birlikte. Merhaba hocam.
Evet, merhaba, hayırlı Ramazanlar diliyoruz tüm izleyenlerimize.
Sağ olun hocam. Bu hafta küreselleşen şiddet ve terör konusunu ele alacağız. Adem'in oğulları Kabil'in Habil'i öldürmesiyle başladı aslında kan ve şiddet olayları ve zaman içerisinde dünyaya korku salan Terör örgütlerine dönüştü. İşte buradan hareketle terör nedir? Terörizm nedir? İslamiyet'in terör ve şiddete bakışı nedir? Geçmişten Günümüze programından herkese merhaba. Bugün oldukça önemli bir konudan bahsedeceğiz. Hayatın gerçeği, ölüm ve kıyamet konusunu ele alacağız. Ölüm nedir diyeceğiz. Ölünce her şey bitiyor mu? Kıyamet nedir? Kıyamet alametleri var mı? Ne zaman kopacağı belli mi gibi birçok soruyu Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Onat Hocama yönelteceğiz. Ağzınıza sağlık. Söylenecek o kadar çok söz var ki süremiz yeterli olmadığı için çok sağ olun tekrar.
Evet.
Evet, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Onat Hocam'la birlikte adalet konusunu işledik. Adalet kutup yıldızı gibidir. Herkese kendini gösterir ve vicdanın sesini sadece o keser diyelim ve bugünkü programı da noktalayalım. Mutlu günler, mutlu haftalar. Evet, yine gündemden düşmeyen bir konu koronavirüsten bahsedeceğiz ama bu sefer ağız ve diş sağlığı konusuna değinmiş olacağız. Kiminle? Tabii ki ağız ve diş sağlığı uzmanı Profesör Doktor Hişam Demirköprülü Beyefendi ile birlikte. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Hocam şimdi koronavirüs salgınında sağlık çalışanları çok fazla etkileniyor.
Doğru.
Özellikle de diş hekimlerinin de etkilendiği biliniyor. Siz bu konularda neler söylemek istersiniz? Bu süreçte neler yaşadınız? Türk dünyasından, Türkmeneli'den Azerbaycan'a selam olsun diyerek başlayalım biz de yayınımıza. Evet, gündem programıyla yine karşınızdayız. Ve şöyle gündemde neler oluyor? Azerbaycan-Ermenistan hattında, Dağlık Karabağ bölgesinde neler yaşanıyor? Dilerseniz şöyle bir göz atalım. Evet, taraflar dün gece müzakere masasında oturmayacaklarını açıkladı. Bakü'den çok net ve sert bir mesaj geldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı gece boyunca çatışmaların devam ettiğini söyledi ve 2300 Ermenistan askerinin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Programımızın sonuna geldik. Çırpınırdı Karadeniz türküsü deyince aklımıza Azer'in geliyor. Biz o türküyü bir kez daha sizinle sevdik. İsterseniz rica etsek bu türküyü kapanışımıza sizden alalım. Hem Azerbaycan ordusuna, Azerbaycan halkına da moral olsun diyelim. Ne dersiniz? Azerbaycan-Ermenistan arasında yaşanan gerilimi değerlendireceğiz. 10. gününde bu çatışmalar ve Azerbaycan ordusu da ilerleyişini sürdürüyor. En son Cebrail ilinin 3 köyü de yine işgalden kurtuldu ve tabii ki farklı yönlerdeki stratejik tepeler de yine işgal altından kurtarılmış oldu. Tüm bu gelişmeleri Türk Dünyası Parlamenterler Birliği Dış İlişkiler Genel Koordinatörü ve Türkiye'nin Azerbaycan'daki eski Büyükelçisi Sayın Hulusi Kılıç Beyefendi ile birlikte konuşacağız. Seçim için bu yasa tasarısı yeterli mi şeklinde ama güvenlik kelimesinden hareketle siz elektronik sisteme geçileceğini söylüyorsunuz bu tasarıda.
Güvenli olmayacak diyebiliriz, değil mi?
Bir defa güvenli diyebilmek için fiziki güvenlikten bahsetmemiz gerekiyor.
Hı hı. Gündem programından bugünlük bu kadar. Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği Hukuk ve Siyasi İşler Sorumlusu Avukat Ali Hüseyin Bayatlı ile birlikte seçim yasa tasarısından bahsettik. Ayrıca Irak'taki son gelişmeleri de değerlendirmiş olduk. Bir başka gündem programında görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Ata bindiler, ok attılar, güreş tuttular. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın sloganıyla bu yıl dördüncüsü düzenlenen Etnospor'dayız. İşte bu alanda kültürler tanıtılıyor. Ziyaretçiler bu alanda da ata binme deneyimi yaşıyor. Etnospor'da Türkmeneli Otağı'nın olduğu yerdeyiz ve içeride gelenekler yaşatılıyor. Evet, önümüzde görmüş olduğunuz gibi Hıdırellez gününde yapılan Zekeriya sofrası, askerde yine gönderilen demir çantalar ve burada Türkmen kıyafetleri bulunuyor. Daha birçok el ürünü, geleneksel ürünler burada sergileniyor. Burası buram buram tarih kokuyor. Irak Türklerinin Osmanlı mirası tapu kayıtları Ankara'daki Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Arşiv Dairesi Başkanlığı'nda saklanıyor. Musul ve Kerkük'e ait tapu kayıtları işte bu defterde saklı. 1909 yılına ait Kerkük'ün zabıt kayıt defteri onlardan bir tanesi. İşte burada 26 ülkenin tapu kayıtları özenle saklanıyor. Tarihi 100 yılı aşan kayıtlar iklimlendirme cihazı sayesinde ısı ve nem oranları özel olarak ayarlanıyor.
Daha detaylı bir şekilde senden dinleyelim.
Evet Mustafa, Türkiye'nin en büyük teknoloji festivali Teknofest'te İstanbul Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali'ndeyiz. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum dedi Mustafa Kemal Atatürk. Ve Çanakkale geçilmedi. Düşman askeri bir bir denize döküldü. Bundan tam 104 yıl önceydi. Atalarımız Çanakkale'de bir zafer yazdı. Türkiye Cumhuriyeti 95. yaş gününü 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Başkent Ankara'da ise binlerce kişi ellerinde bayraklar ve meşalelerle o anki mutluluğu yaşıyor. Sesiyle kendisine hayran bırakan Müştak Avcı'nın kardeşi Ali Can da ağabeyi gibi sosyal medyayı salladı. O da tıpkı ağabeyi gibi inşaatlarda çalıştı ve her fırsatta türkü söyledi.
Yoldaş Olaydım.
Ali Can Avcı'nın ağabeyi Müştak Avcı, sosyal medyada paylaşım rekorları kıran bir videonun ardından sesini milyonlara duyurmuştu. Müştak Avcı'nın kardeşi Ali Can da ağabeyinin yolundan gitti. İşte sesiyle adından söz ettiren Ali Can Avcı bu kez Türkmeneli televizyonu izleyicileri için söyledi.
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Türkiye Dışişleri Bakanlığı önündeyiz. Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı ve Milletvekili Erşat Salihi de resmi ziyaretler kapsamında Ankara'daydı. Salihi burada Türkiye Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Ümit Yalçın'la görüştü. Görüşmede Türkiye-Irak arasındaki ikili ilişkiler ve seçimlerin ardından elle sayımın durdurulması kararını görüştü. Türkiye'nin başkenti Ankara'da manzara değişmedi. Biletler günler öncesinden tükendi. Bayramda ikram edilenlere ve içimizdeki ye diyen sese hayır teşekkür ediyorum demek zor. Peki bayramda nasıl beslenmeliyiz? İşte uzmanından cevaplar. Bayramda fayda sağlayacak birkaç öneri de biz verelim. Ziyaretlere giderken yürüyebilir, asansör yerine merdiven çıkabilirsiniz. Şerbetli tatlılardan vazgeçemiyorsanız eğer miktarın yarısını tüketirseniz daha az kalori almış olursunuz. Ve tabii ki su. Çaydı, kahveydi derken su tüketimini de unutmamak gerekiyor. Özel günlerinizde hayallerinizi sevdiklerinizle paylaşmak ister misiniz? Nasıl olur diyorsanız işte bu yanımda görmüş olduğunuz sanat eseri pastalar artık heykeltıraşların ellerinden çıkıyor. Yani siz hayal ediyorsunuz, onlar tasarlıyorlar. İşte burası da hayallerin gerçeğe dönüştüğü yer, tasarım atölyesi. Merhaba, ne yapıyorsunuz burada?
Burada biz şeker hamuruyla müşterilerimizin istediği şekilleri, istediği her şeyi yapabiliyoruz biz burada.
Pastalar artık üzerine mumların yerleştirildiği kremalardan ibaret kekler değil. İşte bu da pastamızın son hali. Herkes küçükken büyüklerinden bir tane de olsa masal dinlemiştir. İşte müzenin bu bölümünde masal anaları gelen ziyaretçilere masal anlatıyor.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir varmış, bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş?
Bu odada gelin odası, burada evlenme geleneği, doğum öncesi ve sonrası gibi Anadolu'ya özgü örf ve adetler anlatılıyor. Tatlıdan tuzluya tam 60 çeşit yemek, hepsi de bayat ekmeklerden yapıldı. Altındağ Belediyesi tarafından restore edildikten sonra hayata dönen ve Ankaralıların uğrak mekanı olan Hamamönü gibi hamam arkası da artık misafirlerini bekliyor. Burası buram buram tarih kokuyor. Hamam arkasındaki somut olmayan kültürel miras müzesindeyiz. Aracım çok eski, satsam para bile etmez diye düşünmeyin. Zira 20 yaş üstü binek araçların imdadına hurda teşviki yetişecek.
Peygamber Efendimizin kendi eliyle diktiği ve o ağacın soyundan günümüze kadar gelen acve hurmasının fiyatı ise 100 lira. İnternet hayatı kolaylaştırıyor, kolaylaştırmasını ama doğru kullanıldığında. Ancak çocuklar öyle bağımlı hale geldi ki bilgisayar başından kaldırmak anne babalara zulüm oluyor. Peki çocuklarımızı bu tehlikeli boyutlara ulaşan internet bağımlılığından nasıl koruyacağız? Aşırı kıskançlık beraberinde mutsuzluğu da getiriyor. Bundan kurtulmanın ilk adımı ise güven. Köy yaşantısının zorlukları büyük şehre olan göçleri de arttırdı. Hal böyle olunca kırsal alandaki nüfus da azaldı.
Köye gitmeyeli yıllar oldu.
İstanbul'un nüfusu 13 milyon, Türkiye'deki yaklaşık 35 bin köyün nüfusu ise sadece 12 milyon. Yani yaklaşık 35 bin köy bir İstanbul etmiyor. Kurban Bayramı deyince ilk akla gelen et, şeker ve tatlı oluyor. Ancak bayramda da beslenme tablomuza dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da diyetisyen Hatice Karslıoğlu'ndan öğreneceğiz. Efendim, bayramda nasıl beslenmeliyiz? Av sezonunun son gününe gelindi. Sezonun bitmesiyle birlikte balıkçı tekneleri de sahile çekilecek ta ki 1 Eylül'e kadar. Hamsi ve uskumru gibi deniz mahsulü balıklar bundan böyle buzhaneden gelip tezgahlarda yerini alacak. Peki bu durum fiyatlara nasıl yansıyacak? Sanal da olsa silah kullanmaya, şiddete eğilim gösterdiği gerekçesiyle 12 savaş oyunu internet kafelerde artık oynanmayacak. Üniversite adayları tercih yaparken artık zorlanmayacak. Çünkü Hacettepe Teknokent'te yazılım mühendisleri bunun için bir program geliştirdi. Bypass, köprüleme, check-up, tam bakı. Herkes Türkçe karşılığına yabancı, ancak Türk Dil Kurumu yabancı kelimeler içeren tıp terimlerini Türkçe'ye çeviriyor. Kimse 19 Kasım'ın ne anlam ifade ettiğini bilmiyor. O zaman biz söyleyelim. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu dünya genelinde 1,1 milyar kişinin tuvalet ihtiyacını açık alanda giderdiğini söyleyerek 19 Kasım'ı Dünya Tuvalet Günü ilan etti. Peki size Dünya Tuvalet Günü olduğunu söylesek?
<laughs> Güler geçerim diyeyim.